Ve yalnız geldin.
Konuşamadığım anlardan bir tanesindeyim yani. Nasıl başlayayım? Orada yalnız kaldığıma mı başlayayım? O soğukta o kadar beklediğimi mi söyleyeyim? Gelmediğini mi söyleyeyim? Telefonumu açmadığını mı söyleyeyim? Hangisinden başlayayım, hangisiyle devam edeyim? Ne anlatayım? Hiçbir fikrim yok Zuhal abla. Yani insanın içi acır ya. Acıyor ya. Acıyor yani. İnsanın içi acıyor sadece.
Peki. O gün beklemişsin gelmemiş ama şu an gelmiş mi? Bir bakalım istersen.
Artık.
Ezgi umarız gelmiştir stüdyoya. Çünkü Umut çok uzun süredir bekliyor. Bakalım Ezgi geldi mi?
Yine kendi kendime sormadan duramadım. Niye seni böyle istiyorum diye bulamadım.
Ezgi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Niye gitmedin o gün ve neden şu an buradasın?
Düşünmeye ihtiyacım vardı Zuhal abla. Bunu sürekli yan yanayken yapamıyoruz. Yani yapamıyorum. Çok zor şeyler yaşadım. Çok zor şeyler atlattım. Atlattık. Yani ya da atlatamadık. Bence atlatamadık. Atlatamıyoruz da. Ya çok kırılıyorum, çok üzülüyorum. Bu yol beni bitiriyor, mahvediyor. Artık hani umudumu kaybetmeye başladım.
Umudunu kaybetmeye başladım. Zaten umudunu kaybettiğini ben artık anladım da. Yani biz seninle nasıl diyeyim? Şimdi
Evlilik teklif etti sana Ezgi.
ya orada evlilik teklif edecektim. Biz orada bekliyoruz ki böyle güzel bir VTR yapalım.
Ettim de burada da.
O yüzden gittik, sürpriz yapalım şöyle. Ne umutlarla gidiyorsun oraya. Hayallerin var. Yani insanı en çok yıkan şey keşkelerdir. Senin sayende yaşadığım keşkeleri var ya, kitap yapardım ya.
Şimdi Zuhal abla, ben belki çok acımasız gibi gözükebilirim.
Gözüküyorsun, evet.
Bir dakika.
Hatta bu gözükmek değil. Sen zaten çok acımasızsın ya.
Gaddar gözükebilirim, başka bir şey gözükebilirim ama hayatınızda inandığınız şeyler vardır. Bir anda inancınız yıkılır, inanmaktan vazgeçersin.
Bir anda inancın
Vaz mı geçtin sen?
Ben Umut'la evlenmeyeceğim.
yıkıldıysa sen vaz mı geçtin?
Evlenebileceğimizi düşünmüyorum.
Oo.
Ve annemi çiğneyemem. Çiğneyemem yani Zuhal abla.
Ha sen şimdi geldin bana annemi çiğneyemem diyorsun, öyle mi?
Çiğneyemem.
Ben
Vaz mı geçiyorsun Umut'la
Bizim
herkesten özür
evlenmekten?
Zuhal abla
dilerim.
Bir saniye Umut.
bu sadece aile sorunlarımızdan değil, aramızdaki problemlerden dolayı, davranış şekillerinden dolayı oluşan bir durumdur. Tabii ki ailelerde var ama birebir baktığımda olmayacak. Yani sevgi, tamam çok seviyorum. O da beni seviyor eminim ve oraya gittiğimde öyle bir sürpriz yapacağım, dinlemeyi öğren, dinlemeyi öğren.
Ya bırak, yalan söyleme burada insanların için. Yok çok seviyorum da o beni seviyor da bırak bana bunları anlatma ya.
Öyle bir sürpriz yapacağını biliyordum Zuhal abla.
Ya bırak bunları Ezgi, Ezgi.
Bildiğim için de gitmedim.
Bırak bunları, boş yere konuşma bana. Burada yok seviyorum, yok seviyorum. Neyi seviyorsun? Seviyorsun yanıma gelmedin. Seviyorsun yok ben dayanamıyorum. Seviyorum yok şöyle yapamıyorum.
Her zaman her şeyi yapsın Zuhal abla.
Seviyorum böyle yapamıyorum.
Sonra gelsin yanıma sürpriz yapıyorum. Aa beni affet.
Ya bırak Allah'ını seversen ya.
Bir saniye.
Ya bıraksana Allah aşkına.
Yok seviyorum şöyle yapamıyorum. Seviyorum böyle yapamıyorum.
Sen seviyorsun da üzüp üzüp bir
Umut sakin ol.
Ya neyse ya Allah'ını seversen ya.
tane sürprizle kendini kurtarabileceğini mi sanıyorsun?
Ezgi, sevgim bitmedi, aşkım bitmedi ama evlenemeyeceğimizi mi düşünüyoruz
Evet
Sen şimdi bitti.
diyorsun bize?
Sen şimdi bitti diyorsun değil mi?
düşünmüyorum yani Zuhal abla, yeter artık.
Bana bak bana. Bana bak. Sen şimdi bitti diyorsun değil mi?
Bağırma bana.
Bitti diyor musun?
Diyorum.
İyi. Allah mutlu etsin seni. Bundan sonra ben de bitti diyorum. Kendine iyi bak.
Nereye gidiyorsun Umut?
Özür dilerim Zuhal abla. Hakkını helal et. Herkes hakkını helal etsin. Bay bay.
Ezgi, gider misin lütfen peşinden? Bu böyle bitmez. Lütfen. Lütfen. Ben rica ediyorum.
Gideceğim Zuhal abla ama.
Lütfen bir konuşun. Yarın tekrar görmek istiyorum sizi.